Minecraft parodileri gerçek yüzleri. Birazdan buradaki bütün karakterlerin gerçek yüzünü göreceğiz. Elektrik adam, Kerem komiser, zengin, fakir, efekan, Alperen hepsini göreceğiz, hepsini göreceğiz. O zaman videoyu beğenip kanala abone olduğunuza göre başlayabiliriz, başlayabiliriz. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. İlk baş kimden başlasak, kimden başlasak? Alperen de burada, fakir dedem de burada. İlk baş fakir dedemden başlayacağım. Fakir dede, senin gerçek yüzünü çok merak ediyoruz, çok merak ediyoruz.
Benim gerçek yüzümü görmek o kadar kolay değil Ali, o kadar kolay değil. Benim gerçek yüzümü görmek için madene inip bana elmas toplaman gerek. Kabul ediyorsan gerçek yüzümü görebilirsin.
Ediyorum, ediyorum. Tamam tamam. Hemen madene gidip elmasları toplayayım, elmasları toplayayım hemen. Motorumu atladım, hızlıca gidelim bakalım. Hemen madene gidip elmasları toplayayım, ondan sonra fakir dedemin gerçek yüzünü göreceğiz. Ama en çok ben elektrik adam Kerem komiseri merak ediyorum ya. Neyse şuradan gidelim bakalım. Şu arka tarafta madenler olacak. O tarafa doğru hızlıca gidelim. İşte geldik sayılır. Motorum da bayağı hızlı gidiyor değil mi arkadaşlar? Şöyle gidelim bakalım. İşte madene geldik sayılır. Göreceğiz birazdan, göreceğiz. Of, tehlikeli olabilir ama maden ya. Tamam neyse şuradan şöyle. Şuraya motoru bıraksam, şuradan içeriye girsem güzel olur bence. Şuraya motoru bırakayım hemen. Heh, tamam oldu. Şimdi içeriye girebiliriz arkadaşlar. Girmeden önce şuradan kazmamızı alalım. Tamam şöyle kazmayı da aldık. Güzel güzel, şimdi içeriye girebiliriz. Burası tehlikeli olabilir ama dikkatli olmamız lazım. İlk baştan direkt elması gördüm valla. Hemen şunları kıralım şöyle. Gel bakalım buraya. Gel gel gel. Şunu da alalım şöyle. Tamam güzel güzel güzel. Bunlar yeter mi? Yok ya, biraz daha toplayalım. Şunları da alalım. Aha var ya, elmas kaynıyor buralar, elmas kaynıyor. Şunları da alalım şöyle. İşte güzel güzel, hepsini alalım hepsini. Buralarda da var bir sürü. Orada lavla var, oraya fazla yaklaşmayayım ben. Of of of, altından da çıktı, güzel güzel, bunların hepsini aldık. Şimdi bakalım etrafa başka yerlerde var mı? Demir var burada, gerek yok. Ha? TNT'ler var orada. Eyvah, kim koymuş bunları, patlamasın şimdi yanından geçerken. Bakalım şöyle. Hı? Arkada zümrüt var. Onu almayalım ya. Elmas lazım bize sadece. Şöyle. Bakalım etrafa başka var mı? Yok gibi ya. Bunlar yeter mi acaba? Bunlar yeter bence ya. Zaten topladık o kadar ya. Bence bunlar yeter. En iyisi ben gideyim bunları dedeme vereyim. Bence gerçek yüzünü gösterir zaten. Şöyle gidelim hızlıca. Daha çünkü bir sürü kişinin gerçek yüzünü göreceğiz ya. Şöyle gidelim hızlıca, çıkalım yukarıya da. Heh, heh, of of, tamam tamam, yeter bunlar yeter. Atlayayım hemen motoruma da gideyim. Şu elmasları da fakir dedeme vereyim, sonra gerçek yüzünü görelim. İşte başardık arkadaşlar, gidelim bakalım. Şimdi ilk olarak dedemin gerçek yüzünü göreceğiz. Of. Of yoruldum be, yoruldum. Bayağı zormuş ha madene inmekte, bayağı zormuş, bayağıdır da inmiyorduk çünkü. Bayağı yoruldum valla. Heh, geldik şöyle işte. Of be, yoruldum be. Dedeciğim, dedeciğim, elmasları topladım, elmasları topladım. Gerçek yüzünü göreceğiz birazdan, göreceğiz. Şöyle gidelim hızlıca. Heh, geldik sayılır. İşte oh be, geldik geldik dedeciğim, dedeciğim. Hazırlan hazırlan. Şimdi gerçek yüzünü göreceğiz senin. Gel bakalım buraya gel. Elmasları nasıl dedeciğim, elmasları nasıl? İşte bütün elmasları getirdim. Al elmaslarım burada, al bakalım. Şimdi gerçek yüzünü aç hadi bize, aç.
Vay be, bu kadar hızlı beklemiyordum Ali. Tamam tamam, açabilirsin. Gerçek yüzümü herkese gösterebilirsin hadi.
O zaman hazır mısınız arkadaşlar? Karşınızda fakir dedemin gerçek yüzü ha? Fakir dede kime sinirlendin? Eline sopa almış zengini mi dövmeye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Şuna bakın ya, şuna bakın. Gerçek yüzü de bayağı yakışıklıymış ama bayağı yakışıklısın dedeciğim, bayağı yakışıklısın.
Arkadaşlar gerçekten yakışıklı mıyım arkadaşlar? Gerçekten yakışıklı mıyım? İşte burada gerçekten zengini dövmeye gidiyordum. Kavga etmiştik o sırada.
Güzel güzel. Şimdi sırada o zaman sıradaki var Baldi. Baldi, yumurta kafalı Baldi. Senin gerçek yüzünü göreceğiz. Açayım mı? Açayım mı?
Öst ulan, ben de sana görev vereceğim. Ondan sonra açabilirsin. Okulda malzemeler bayağı eksildi. Okula kırtasiye malzemeleri alman gerek. Almazsan benim gerçek yüzümü asla göremezsiniz. Asla.
Ulan ya, ulan ya, beleşe getirdi, beleşe getirdi malzemeleri, beleşe getirdi. Neyse gidelim alalım hızlıca da şunun da gerçek yüzünü görelim ya. Gerçek yüzünü görelim şunu da, atlayayım motora hızlıca da. Of of, şu markete gidelim hızlıca alalım şunu kırtasiye malzemeleri, gerçek yüzünü görelim. Ulan ulaştığımız şeye bak ya, Baldi'nin gerçek yüzünü görmek için o kadar para harcayacağız şimdi. Neyse geldik markete, hemen ineyim şuradan. Tamam motor burada kalsın. Ben de içeri girip hemen kırtasiye malzemeleri alayım şuradan. Bakalım neler varmış. Aha burada çanta, bir kitap, kalem, tamam bunları alsak yeterli ya. Şunları alalım şöyle. Tamam kağıtları alalım şöyle, doldur doldur doldur. Yeter bu kadar. Şuradan da alalım. Şunları da alalım şöyle. Tamam tamam aldık. Şundan da alalım biraz. Yeter herhalde bunlar ya, yeter. Şunları hemen Baldi'ye verelim de Baldi'nin gerçek yüzünü görelim. Şöyle aldık. Kendi işini bize yaptırıyor ya. Adama bak, kendi işini bize yaptırıyor. Şunları hemen kasada ödeyelim. Kolay gelsin abi, kolay gelsin.
Sağ ol yani, hoş geldin. Neler aldın göster bakalım. Hı, tamam tamam. 50, 100, 150, 550, 650, 750, 850, 950, tamam. 1000 lira ver yeter kardeşim benim.
1000 lira mı? Of of, gitti gitti. Bütün biriktirdiğim param gitti. Al abi, al abi, al. Şunları atayım şöyle, al. Tamam yeter hadi yeter. Hadi kolay gelsin, kolay gelsin. Ben gideyim şu Baldi'nin gerçek yüzünü göreyim mi? Of of, gitti 1000 lira, gitti 1000 lira. Arkadaşlar o kadar para harcadık ya, size bari videoyu beğenip kanala abone olun. İşte şimdi gidelim de şu Baldi'nin gerçek yüzünü göstereyim ben size. Geldik sayılır. Baldi'nin gerçek yüzünü hiç merak etmiyorum. O kadar çirkin ki. Ama önce şunları okula bırakayım ya. Şu kırtasiye malzemeleri okula bırakalım. Ondan sonra gidelim Baldi'nin yanına. Çünkü bunları yanına taşırsam bayağı ağırlık yapabilir. Ne olur başımıza bir şey gelir şimdi, biriyle kavga ederiz, kavga ederiz, bir şey olur. Neyse geldik. İşte şu çantaları şöyle bırakalım önce. Tamam. Şöyle bırakalım. Bütün öğrencilerin çantalarını ben aldım ya. Ben aldım ya. Bütün param gitti ya. Neyse şöyle bırakalım. Şu çantayı da şöyle bıraktık mı? Güzel. Şimdi şunları da şöyle masalarına bırakalım kalemlerini herkesin. Tamam. Tamam. Ulan sınıfı ben ayarlıyorum be. Sınıfı ben ayarlıyorum be. Tamam. Şu kağıtlarını da şöyle atayım hepsinin. Tamam. Tamam. Şunları da atalım şöyle. İyi ya tamam. Hazırladık işte. Tamam bunlar yeter. Bunlar zaten ağırlık yapmaz bana şu kalanlar da. Şöyle kenara mı bıraksak, nereye bıraksak? Baldi'nin masasına bırakalım, o dağıtır artık herkese. Şöyle bırakalım buraya, tamam. İşimiz bitti. Gidebiliriz. Of, git şuraya git. Heh, tamam. Gidebiliriz şimdi. Şimdi Baldi'nin gerçek yüzünü görebiliriz işte. Motorum neredeydi benim? Şu motoru alayım şuradan, hemen gidelim şuradan. Yumurta kafalı Baldi. Geliyorum geliyorum. Gerçek yüzünü herkese göstereceğim. Herkese göstereceğim. O yumurta kafanı bütün herkes görecek şimdi. Görecek herkes. İşte geldik. Yumurta kafalı Baldi. Hallettim hallettim. Gel bakalım buraya. Şimdi gerçek yüzünü göster bakalım bize. Göster bakalım.
Wow, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Tamam ben bakmıyorum, ben bakmıyorum. Sen aç, sen aç, ben bakmıyorum.
<laughs> Arkadaşlar şunun tipine bakın. <laughs> Şu tipe bakın ben, şu tipe bakın.
Gülme ulan, gülme, hadsizlik yapma. Gülme, gülme, bakma gerçek yüzüme, bakma. Gerçek yüzümle alay etme benim, alay etme.
<laughs> <laughs> Alay etme diyorum da çok komik Baldi ya, çok komik. Neyse neyse, yeter bu kadar yeter. Şimdi sıra zengin amcamda. Zengin amca sıra sende. Senin gerçek yüzünü göreceğiz bakalım şimdi.
Ali, Ali dur, Ali dur açma, Ali dur açma. Ben de sana bir görev vereceğim Ali. Peşime mafyalar takıldı Ali. Peşimi bırakmıyorlar. Bütün paramı istiyorlar Ali. Eğer beni onlardan kurtarırsan gerçek yüzümü görebilirsin Ali. Lütfen kurtar beni, lütfen kurtar Ali.
Bir mafyayla savaşmadığım kalmıştı. Onu da yapayım bakalım. Gidelim bakalım gidelim. Kurtaralım zengin amcamı, kurtaralım. Of of, bir mafyayla savaşmadığımız kalmıştı. Onu da yapacağız şimdi. Nerede bakalım şu mafya, nerede nerede? <laughs> Bulalım şunları da. Bir icaplarına bakalım bakalım. Nereye gitmiş olabilir bunlar? Şu otopark mafyası bunlar kesin. Burada bir yerde olabilirler. Aha da buradalar işte. Ben size gösteririm şimdi. Hemen şöyle silahımızı ayarlayalım da çatışma falan çıkabilir. Merhaba beyler, merhaba. Size bir şey soracağım. Zengin amcamdan uzak duracaksınız, tamam mı? Ona bir daha bulaşmayacaksınız, anlaşıldı mı? Bulaşırsanız karşınıza beni bulursunuz oğlum, beni bulursunuz.
Ne diyor lan bu? Ne diyorsun oğlum sen ufacık bebesin? Biz koskoca otopark mafyasıyız. Zenginin de icabına bakacağız. Bize olan borcunu ödeyecek lan, ödeyecek lan.
Yok ya, siz akıllanmazsınız. Sizin anladığınızdan konuşmanın vakti geldi. Zengin amcamdan uzak durun lan, uzak durun lan. Kime diyorum lan, uzak duracaksınız. Gelin lan buraya, gelin gelin. Allah sana, al. Şimdi silahlarla konuşma vakti geldi. Allah sana, al sana, al sana. İşte bu kadar be, işte bu kadar. Oh be, kurtulduk otopark mafyasından da. Şimdi gidelim de zengin amcanın gerçek yüzünü görelim ya, of. Ulan bu mafyanın diğer adamları bana musallat olmaz deme ya, of of. Şimdi başımıza düşman kesilirler bunlar. Neyse atlayalım motora da gidelim hemen şuradan ya. Heh, işte gidiyoruz. Şimdi zengin amcanın gerçek yüzünü görebiliriz. Sonuçta onu mafyadan kurtardık mı kurtardık. Gerçek yüzünü görebiliriz bakalım. Zengin amca geldim geldim. Seni otopark mafyasından kurtardım zengin amca, kurtardım. Şimdi gelelim de gerçek yüzünü görelim hadi.
Ali, Ali gerçekten kurtardın mı Ali? Teşekkür ederim. Açabilirsin Ali, açabilirsin. İstediğin gibi bak Ali, istediğin gibi bak.
Kurtardım zengin amca, artık sana bulaşamazlar. İşte geldi şimdi zengin amcamın gerçek yüzü. Vay be, fakir dedeme ne kadar çok benziyorsun. Gerçi kardeşler zaten benzerler. Vay be vay, aynısı vallahi aynısı. Şuna bakın arkadaşlar, bayağı iyi bayağı iyi.
Arkadaşlar sizler de beğendiniz mi yorumlarda yazın.
Yazarlar yazarlar. Neyse biz devam edelim o zaman. Sırada kim var? Babaanne. Babaanne sırada sen varsın babaanne. Şimdi sırada babaannem Miray'ın gerçek yüzü var. O zaman zengin amcanın gerçek yüzüne iyice bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Tamam işte burada zengin, bu da gerçek yüzü. Baldi'nin gerçek yüzü de bu. Fakir dedemin gerçek yüzü de bu. Herkese baktık. Şimdi sırada Miray babaannem var. Babaanneciğim senin gerçek yüzünü göreceğiz şimdi. Hazır mısın babaanneciğim, hazır mısın?
Hazır değilim Ali, hazır değilim. Herkes sana görev verdi, ben de görev vereceğim. Evi nasıl dağıtmışsınız? Git o evi toparla, tamam mı? O evi topla, temizle, ondan sonra gel benim gerçek yüzümü gör, tamam mı?
Ya babaanne ya, vallahi mafyayla savaşmak daha kolaydı ya. Allah Allah, şimdi ben bu kocaman evi nasıl temizleyeceğim ya. Of of. Keşke dağıtmasaydık o kadar. Efekan'la çok dağıttık evi gerçi. Of of, toplayalım bakalım. Oy, bu havuzun burada ne işi var? Şuraya bakın arkadaşlar, bayağı pisletmişiz gerçekten. Oyuncaklara bak, hepsi yerlerde. Ben bu evi nasıl toplayacağım, nasıl toplayacağım? Neyse hızlıca toplayabilirim hızlıca. Şunları şöyle kıralım da. Ulan bayağı pislenmiş ev ha. Şunu da şöyle kıralım hızlıca. Şurayı temizleyelim de oyuncakları toplarız artık. Şöyle. Şuradaki örümcek ağlarını kıralım iyice. Bayağı pisletmişiz be. Efekan niye yapmıyor? Efekan niye yapmıyor? Ben tek yapıyorum Allah Allah ya. Neyse.
Şunu da şöyle kıralım. Güzel güzel. Arkadaşlar babaannemin gerçek yüzünü merak ediyor musunuz? Yorumlarda yazın, tamam mı? Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizin için uğraşıyorum arkadaşlar o kadar. Şöyle devam edelim. Şurayı da açalım. Bakalım buralarda var mı? Tamam, önce şuraları temizledik. Şurayı da temizleyelim şöyle. Tamam, güzel güzel. Her yeri temizledim. Güzel güzel. Tamam, şimdi de şu oyuncakları toplayalım. Oh, tamam bunu aldık. Şunu da alalım şöyle. Şunların hepsini toplayalım da. Aşağıda çok fazla var. Aşağıdakileri toplayayım. Vallahi mafyayla savaşmak daha kolaydı arkadaşlar bu arada ya. Lan bu biberonun burada ne işi var ya? Şunları toplayalım hızlıca. Tamam, şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım şuradan. Tamam güzel. Şu dartı da buradan alalım. Ulan her yeri dağıtmışız gerçekten ya. Babaannem de yaşlandı iyice, zaten toplayamaz ki buraları. Şöyle şunları da aldık mı? Güzel güzel, tamam tamam, her şeyi topladım. Şunu da alalım. Tamam, bütün oyuncakları da nereye koysak şimdi? Bakalım buralarda var mı? Ulan burada da varmış ya, masanın üstünde bile var. Tamam bakalım mutfakta yok. Güzel. Tamam buralarda boş gibi. Her yeri topladık ya. Tamam, bütün oyuncakları da şuraya koydum mu? Şöyle şu dolaba koyayım bütün oyuncakları da. Da güzel güzel, bunların hepsini buraya dizelim. Buraya sığmadı ama. Diğerlerini şu tarafa koyalım. Güzel. Şu tarafa da koyalım biraz. Tamam, bütün oyuncakları topladım. Şimdi babaannemin gerçek yüzünü görebiliriz. Ondan sonra da elektrik adam Kerem komiserin gerçek yüzünü göreceğiz. Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Tamam, kapıyı da kilitledik. Güzel güzel açılmıyor, tamam. Gidelim gidelim gidelim. Babaanne, babaanne. Topladım topladım. Bütün evi topladım valla. Bütün evi topladım. Bütün oyuncakları da topladım. Hazır valla. Şimdi senin gerçek yüzünü göreceğiz, hadi.
Oh tamam. Ha, tamam topladıysan her yeri görebilirsin. Aç bakalım şimdi açabilirsin. Her yeri topladım ama eve gidip bakacağım. Eğer bir dağınıklık görürsem sana sorarım ben, tamam mı?
Ya tamam babaanne ya, tamam ya, topladık yani işte arkadaşlar karşınızda babaannemin gerçek yüzü. Hı? Babaanne sen gençsin ya, sen gençsin, sen nasıl babaannesin? Şuna bakın arkadaşlar, çok gençsin sen ya, sen nasıl babaannesin?
Gençlik fotoğrafım bunlar, gençlik fotoğrafım. Gençken öyle güzeldim işte, ben öyle güzeldim.
Yok babaanne, sen şimdi de çok güzelsin, şimdi de çok güzelsin. Vay be, gerçekten çok güzelsiniz, hepiniz çok iyisiniz. Şunlara bakın, Baldi hariç hepsi çok güzel. Fakir dedem de çok yakışıyor. Vallahi ikiniz birbirinize çok yakışıyorsunuz babaanne ya. Fakir dedemle birbirinize çok yakışıyorsunuz. Baldi, Baldi sen kimseye yakışamazsın ya. Şuraya bak, kafaya bak, kafaya bak. Neyse arkadaşlar biz devam edelim ya, devam edelim. Zengin amca tamam ya. Seni gördük zaten arkadaşlar, tekrar gösteriyorum size ki unutmayın, tamam mı? Bu da babaannem. Herkese tekrar tekrar göstereyim ben size. Videonun sonunda da en güzelini seçip yorumlara yazın, tamam mı? Şimdi sırada Kerem Komiser var. Elektrik adam Kerem Komiser. Şunun gözlere bakın ya. Değişik değişik gözleri var Kerem Komiser. Efekan, Alperen. Size de sıra gelecek ama Alperen'den mi başlasak lan acaba? Kerem Komiser'i en son görelim bence. Heyecanlı olsun. Alperen'den devam edelim biz.
Benim gerçek yüzümü görmek için bana bir sürü oyuncak alman lazım Ali. Bir sürü oyuncak alman lazım. Yoksa asla göstermem.
Görüyorsun değil mi fakir dede? Görüyorsun değil mi fakir dede? Senin yüzünden herkes bana görev veriyor ya. Of of. Ulan gösterseniz ne olur sanki de. Allah Allah, herkes bana tek tek görev veriyor. Gerçek yüzümü görmek için şunu yap, şunu yap, şunu yap. Gidelim şöyle oyuncağını alalım da gerçek yüzünü görelim. Göreceğim sanki çok güzel bir şey de. Bir de oyuncak para harcayacağız şimdi burada ya. Bizim evde bir sürü oyuncak vardı, onları getirseydim bari. Neyse ya, neyse. Alayım şöyle 3-5 tane hızlıca oyuncak da şunun gerçek yüzünü görelim. Geldik markete yine, geldik markete yine. 1000 lira zaten harcadım. Şimdi bir 1000 lira daha harcayayım şurada. Of of. Heh, nerede bu oyuncaklar ya? Heh, tamam tamam, burada oyuncaklar varmış. Şunlardan alalım şöyle 2-3 tane de yeter ya. Bir tane araba al işte. Tamam şundan al. 2-3 tane al şunlardan. Tamam bunlar yeter, şundan da alalım biraz.
Şöyle şöyle ağlamasın sonra ağlamasın. Şu civcivlerden de alalım şöyle. Tamam abi şunları aldım işte. Al bunların parası ne kadar?
550, 698, 786, 1000 lira at kardeşim yeter benim. Eyvallah kardeşim benim. Allah bereket versin.
Lan ne alırsak 1000 liramız gidiyor. 2000 lira param gitti bu şu markete. 2000 lira param gitti, bak deliriyorum ya. Bak deliriyorum ya. Alperen'e gitti. Bir tanesi de Balde'ye gitti ya. Deliriyorum. Neyse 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 tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol tamam tamam. Gidelim şimdi şu Alperen'in gerçek yüzünü görelim. Bıktım artık çünkü bıktım artık. Mafyayla savaştım. Evi temizledim. Kırtasiye alışverişi yaptım. Madene gittim. Yeter artık yeter artık. Şu Alperen'in gerçek yüzünü görelim artık. Alperen neredesin lan? Neredesin? Al al aldım oyuncaklarını. Aldım oyuncaklarını. Al istemediğin kadar oyuncak aldım sana. Al hepsini. Al hepsini. Ulan uğraştırıyorsun beni ha. Uğraştırıyorsun beni. Çekil şimdi kenara, gerçek yüzünü göreceğim. Çekil. Evet arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi Alperen'in gerçek yüzünü göreceğiz. Herkes videoyu beğenip kanala abone olduğuna göre açıyorum arkadaşlar. Açıyorum açıyorum, hazır mısınız? Karşınızda Alperen'in gerçek yüzü. <laughs> Kimden dayak yedin lan? Efekan'dan mı dayak yedin? Şuna bak arkadaşlar. Şuna bakın. Göbeği çıkmış artık kilodan. Şuna bakın. <laughs>
Efekan dövmüştü. Efekan dövmüştü bugün beni. Evet Efekan dövmüştü. Kapat kapat, görmesinler, kapat.
<laughs> Vallahi bu tipi göreceğim bilseydim daha çok oyuncak alırdım ben. Daha çok oyuncak alırdım. Şu tipe bak ya, tipe bak. Neyse Efekan kardeşim sıra sende.
Ali abi, Ali abi benim gerçek yüzümü görmek için Ali abi. O kekoları dövmen lazım Ali abi. Beni sıkıştırdılar geçen gün yine sıkıştırdılar.
Ne? Kekolar mı? Tamam kardeşim merak etme sen. Merak etme kardeşim. Sen merak etme, o iş bende. O iş bende. O kekoların icabına bakacağım. Bekleyin. Siz benim kardeşimi nasıl döversiniz lan? Nasıl döversiniz? Geliyorum lan kekolar. Geliyorum. Kimse benim kardeşime dokunamaz. Kimse. Efekan'ın gerçek yüzünü görmek için değil, o kekoları gerçekten kardeşime dokundukları için döveceğim şimdi. Nerede bakalım onlar? Nerede bakalım? Bulalım şunları da. Onların bir kafasını gözünü kırayım ben. Siz benim kardeşime nasıl dokunursunuz lan? Sıkıştırmışlar bir de kardeşime. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Hı? Hiçbir yerde yoklar. Neredesiniz lan? Kekolar neredesiniz? Neredesiniz? Çıkın ortaya. Hı? Şurada duralım bakalım. Şu etrafa bakayım. Burada takılıyordu bunlar. Şuralara bakayım bakayım. Nerede bunlar? Kekolar neredesiniz? Ha? Buradasınız demek. Efekan'a nasıl dokunursunuz lan siz? Efekan'a nasıl dokunursunuz oğlum siz?
Ne diyorsun lan? Gevşek. Sen o savırı civcivin abisi misin oğlum? Aha gel gel. Sana da dokunak. Seni de dövek. İstiyor mu? İstiyor mu? Zopa mı istiyorsun? Gel. Ne yapacaksın oğlum sen bize? Ne yapacaksın? Gel bakalım gel gel.
Zorla kaşınıyorsunuz. Zorla kaşınıyorsunuz. Sizi dövmeyeyim dedikçe zorla kaşınıyorsunuz. Arkadaşlar ben bunlara saldırırım valla. Kimse benim kardeşime dokunamaz oğlum. Dokunamaz lan. Al sana. Al sana.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gelin lan siz gelin nasıl siz gelin. Kimse benim kardeşime dokunamaz. Kimse. Kimse. Al sana. Al sana. Kekolara bak kekolara. Benim kardeşimi sıkıştırmışlar ha. Gelin gelin ikinizi birden döverim. İkinizi birden döverim. Ah, ah. Ulan sizin ben şimdi. Siz kaslı Ali'yi tanımadınız lan. Tanımadınız. Boyum kısa olabilir ama ikinizin de icabına bakarım. İkinizin de. Allah sana. Al sana. Ulan, ulan sopayı şimdi kafanızı kırmaz mıyım ben sizin?
İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Oh be. Güçlülermiş gerçekten. Güçlermiş. Ama Efekan kardeşimin intikamını aldım onlardan. Aldım. Şimdi gidebiliriz. Şimdi gidebiliriz. Motorum nerede? İşte burada. Of, yoruldum be. Yoruldum. Kekoları dövmek de ne zormuş ya. Ne zormuş. Oh be. Tamam. Bu görev de tamam. Efekan kardeşim, intikamını aldım kardeşim. Bundan sonra sana bulaşamazlar kardeşim. Bulaşamazlar. Şimdi gidelim de Efekan'ın gerçek yüzünü görelim hemen. İşte geldik. Geldik. Of Efekan, yoruldum be kardeşim. Yoruldum be kardeşim. Şimdi senin gerçek yüzünü göreceğiz.
Teşekkür ederim Ali abi. Teşekkür ederim. Açabilirsin Ali abi. Açabilirsin, aç hadi.
Tamam bakalım, açalım bakalım arkadaşlar. Karşınızda Efekan'ın gerçek yüzü. Açıyorum, açıyorum, hop açtım. Efekan oğlum sen de ki koymuşsun lan, sen de ki koymuşsun.
Sorma Ali abi. Kekolar o yüzden beni sıkıştırıyor. Aralarını almak istiyor. Ben onlara katılmak istemiyorum ya. Şu tipime bak Ali abi. Ben böyle olmak istemiyorum ya.
Ulan Efekan, ulan Efekan, Keko Efekan videosundan sonra böyle oldu değil mi? Neyse neyse, düzeldi artık Efekan, böyle değil arkadaşlar, böyle değil. Oh, şu tipine bak ya, şu tipine bak oğlum, git değiştir şu tipini ya. Gerçek yüzüne bakın arkadaşlar. Neyse neyse, devam edelim biz, devam edelim. Efekan sen hiç yakışmıyor, hiç yakışmıyor. Gerçi Alper'in de iyi dönmüş ha. Bu Keko Efekan Alper'in dönmüş herhalde, bayağı iyi dönmüş. Arkadaşlar şu ana kadar açılanlar arasında en güzeli kim sizce? Yorumlarda yazın, tamam mı? Fakir dedem mi? Yoksa bakalım Baldi mi? Yoksa zengin amcam mı? Miray babaannem mi? Bakın arkadaşlar, hepsine bakın, iyicene bakın. En güzeli seçeceğiz, tamam mı? En güzelini seçeceğiz. En güzeli videosunu herkes yorumlara yazsın, tamam mı? Neyse, sadece tek bir kişi kaldı. O da Kerem Komiser. Birazdan da Kerem Komiser'in gerçek yüzünü göreceğiz. Kerem Komiser hazır mısın Kerem Komiser?
Hazır değilim Ali. Hazır değilim Ali. Elektrik enerjim bitmek üzere. Bana acilen takviye lazım Ali. O yüzden tehlikeli bir mağaraya göndereceğim seni. Görevim bu, tamam mı Ali? Görevim bu.
Tamam Kerem Komiser, sen öyle diyorsan gireceğiz artık o mağaraya, gireceğiz. Hakkını sen verdin. Ben gidiyorum. Kerem Komiser'in gerçek yüzünü görmek için o tehlikeli mağaraya gireceğim arkadaşlar, gireceğim. Nerede bu mağara? Portalı şurada bir yerde olmalı. Şu portalı bulalım hızlıca. Aha, işte portalı burada arkadaşlar. Bu tehlikeli mağaraya ne yap edip girmem gerek. Hakkınızı helal edin. Giriyorum, giriyorum. Hadi bakalım Ali, yapabilirsin. Hı. Hı? İşte geldik. Vay be, vay be, neredeyim lan ben? Neredeyim? Hı? Anneciğim, burası çok korkunç, burası çok korkunç. Ne yapacağım ben burada? Seslere bakın arkadaşlar. Çok kötü sesler geliyor. Eyvah eyvah, eyvah eyvah. Şuradan gizli geçeyim hızlıca. Tamam arkadaşlar, bu sesler ne? Şöyle, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Şuradan da geçeyim şöyle eğilerek. İşte oldu. Şuradan atlayarak geçelim hızlıca. Ne oluyor lan? Bunlar ne? Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Bu sesler ne? Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Of of. Bunlar ne ya böyle? Ne yazıyor burada? Gizli şifreyi bul. Hı? Nereden bulacağım oğlum ben gizli şifreyi şimdi? Of of. Nereden bulacağım? Nereden? Çok korkuyorum burada ya. Bu sesler beni iyice ürkütüyor ya. Nerede bulacağım? Nerede? Hı? Şurada hiçbir şey yok gibi. Hiçbir şey. Aha. Bir şey buldum valla. Gireyim bakayım şurada içeride ne var bu? Sandık var içeride. Tuzak mı acaba? Açalım bakalım içinde ne varmış. Hı? Bir tane kitap var. Ne yazıyor bu kitapta ki?
Ha? Aha, şifre yazıyor vallahi arkadaşlar, şifre yazıyor. Hemen şifreye şuraya girelim. İşte girdim. Vay, bir sürü silah. Tamam, bunlar işe yarayabilir işte. Şunu şöyle bırakalım. Şimdi nereye gideceğim ki ben? Şuradan geri gitsem acaba nereye gidiyor? Şöyle geçelim hızlıca. Heh, işte geçtim. Oh be, bunlar çok yakıyor arkadaşlar. Dikkatli olmam lazım. Şu baltayla burayı kırabilirim işte. Şöyle kıralım hızlıca. Aha. Sen nesin lan böyle? Çekil. Ha? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum sakin ol lan. Allah bak elimde çok güçlü silahlar var. Sakin ol. Beni delirtmeyin, tamam mı? Şöyle geçelim. Nereden gideceğim ki? Çok tehlikeli görünüyor. Ha? Aha bir tane daha. Senin burada ne işin var? Çekil. Bak saldıracak bana ya. Allah Allah, Kerem komiser beni nereye yolladın ya? Aha bir tane daha var. Anneciğim. Anneciğim. Şşt, şşt, hop hop hoş hoş. Çekil çekil. Oh, oh, oh. Arkadaşlar ben buna korkmaya başladım ha. Ben buna korkmaya başladım. Kerem komiser başlayacağım şimdi senin elektrik enerjine de bak şimdi ya. Allah Allah. Allah Allah, nerelerdeyim ya. Neler yapıyorum ben, neler yapıyorum ya. Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Burası gidiyor galiba bir yere. Şöyle. Aha, bir yere çıktı vallahi arkadaşlar. Ha? Tamam işte bir yere çıktı. Buradan karşıya nasıl geçeceğim ben? Ne yapacağız burada şimdi? Arkadaşlar kaldım vallahi kaldım. Burada ne yapacağım ki ben şimdi? Geri mi dönsem ki? Of of, nereye gideceğim, nereye gideceğim? Oradan karşıya geçilmez çünkü. Ne yapacağım ya, ne yapacağım? Çok korkuyorum arkadaşlar. Kerem komiser, Kerem komiser, elektrik adamsın sen, gelsene. Aha, burası da bir yere gidiyor. Burası nereye gidiyor ki? Aha, burası farklı bir yere geldi arkadaşlar. Buradan nasıl geçeceğim? Aha, üstte şöyle tutup geçebiliriz. Aha, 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 kafam kafam. Hı, oh be. Heh, tamam böyle geçebiliriz. Heh, güzel gidiyoruz ha, güzel gidiyoruz. Şöyle gidelim bakalım. Götür oğlum, götür. Aferin, aferin. İşte götürüyor beni valla. Şöyle geç bakalım, geç geç geç. Hızlan biraz ya, hızlan biraz ya. Yavaş yavaş götürüyoruz. İşimiz gücümüz var Kerem komisere. Batarya götürüyoruz, batarya elektriği bitiriyormuş, elektriği bitiyormuş. Allah Allah. Heh, geldik. Şu kayıkta şimdi şuradan kayarak geçebilirim galiba. Şöyle kayalım. Hı, çok hızlı gidiyor. Şuradan çarpmadan gideyim de. Şöyle. Hı, işte. İşte oldu sayılır. Şöyle şuradan da kayalım. Şuradan da kayalım. Hı, çarptım biraz ama. Of, kayık kırılacak şimdi. Aha, geldik sandığa. Sandıkta ne varmış? Açalım sandığı bakalım. Sandığın içinde var. Aha. Vallahi Kerem komisere ihtiyacı olan şeyler var şu sandığın içinde. Şu kitapta ne yazıyormuş bakalım, kitabı okuyalım şöyle. Kitabın içinde yazıyor. Enerjiyi al ve labirenti bitirelim. Tamam tamam, bitirelim bakalım, bitirelim. Şimdi geri döneceğiz arkadaşlar galiba. Geri döneceğiz. Şöyle gidelim bakalım. Labirenti bitirelim. İşte geldik yine en başa. Şuradan şöyle geçelim. Yeri biliyorduk. Nereden? Nereden? İşte şöyle buradan gidiyorduk galiba. Şuradan mı gidecektik? Hı, karıştırdım yine ya. Karıştırdım yine. Yok, buradan gitmeyecektik. Şuradan mı? Aha, işte geldik yine buraya. Arkadaşlar şimdi şu bataryaları aldığımıza göre şuradan şöyle karşıya geçebiliriz hızlıca. Şunları alalım şöyle. Atalım. Güzel. Şunu da şöyle atalım. Güzel. Şöyle. Şunu da şuraya atacağız. Şöyle. Oldu. Buradan da bir tane fırlatalım şöyle. Hı. Ulan bayağı uzak gitti ama şöyle geçeriz herhalde bakalım. Hı. Aha ne geçtim valla. Şuradan geçebilir miyim geriye?
Şöyle yapacağız. Şunu da şöyle yapacağız. Aha oldu. Şimdi buradan atlayalım şöyle. Oh oh tamam güzel. Şunu alalım şöyle. Önümüze atalım. Biraz yanlış attık ama. Oh anneciğim. Oh tamam tamam tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Güzel güzel güzel. Buradan böyle zıplayamıyorum. Şöyle biraz aşağı koymam lazım. Heh, tamam güzel. Buradan yukarı atlarım. Aha işte bitti. Vallahi bitti ya vallahi bitti. Şunları at. Hiçbirinize ihtiyacım yok. Ha? Bu yaratık ne lan böyle? Şu yaratığın icabına yapmamız lazım galiba. Şöyle bak lan buraya. Bak çıkmam lazım benim buradan. İki kafalı çıkmam lazım.
Biraz zor çıkarsın, zor çıkarsın.
Hı? Kerem komiserin ihtiyacı olan şeyler burada. Onları acilen almam lazım. Kerem komiserin gerçek yüzünü görmem lazım. Hı? Çekil lan çekil. Hı? Bu kadar mıydı? Bu kadar mı? O kadar şov yaptım. Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı oğlum? O kadar şov yaptın. Neyse ya. Gidelim bari biz de. Şu lavlara basalım ha. Bir şey olmadı tam lavlarla. Şunları alalım. Kerem komiser. Kerem komiser. Geliyorum Kerem komiser. Şöyle basalım. Hı? Geldim işte. Geldim. Kerem komiser. İhtiyacı olan her şeyi aldım Kerem komiser. Her şeyi aldım. Kerem komiser motor kalsın burada. Kerem komiserin gerçek yüzünü görelim artık. Bak vallahi arkadaşlar çok yoruldum ya. Çok yoruldum. Neler yaptım bugün ya. Neler yaptım. Kerem komiser geldim geldim geldim. İşte Kerem komiser. İstediğin her şeyi getirdim. Oh, oh yoruldum. Al Kerem komiser al. Şimdi gerçek yüzünü görebilir miyiz Kerem komiser? Görebilir miyiz?
Helal olsun sana Ali, helal olsun. Evet, gerçek yüzümü görebilirsin, herkese gösterebilirsin. Aç Ali hadi, aç. Teşekkür ederim tekrardan.
Ne demek Kerem komiser, uğraştık ama karşınızda Kerem komiserin gerçek yüzü. Vay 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 vay. Arkadaşlar Kerem komiser gerçekten çok havalıymış. Vay be. Elektrik adam Kerem komisere bak be. Çok havalı gerçekten çok.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Arkadaşlar sizler de beğendiniz mi? Yorumlarda yazın.
Arkadaşlar sizce en güzel hangisiydi? Yorumlarda yazın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. En çok like alan yorumu ben de kalp atacağım, anlaşıldı mı? O zaman kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.